Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'tan kutuyla kayma oyununu oynayacağız.
Alışverişte bir çekiliş hakkı kazan, son model bir Mercedes-Benz kazanma şansı yakala.
Şuna bineyim.
Üstelik Samsung Galaxy Note yirmi, yüz adet
Aa, çıkıyor şuna. Ben bir şurada bekleyelim.
bir adet bir yıllık beIN Connect üyeliği hediyelerinden biri bekliyor.
Aa, geldi. Geldi geldi geldi.
Şansını arttırmak için indir, Trendyol cüzdanı unutma.
Hmm. Şurada gidiyor.
Ben buralara kazıya kazıya geldim. Dağ gibi ikramiye şans dağında. beş yüz bin lira ve bu kartın altında.
Hayır. Aa, bin. Bin.
Şimdi en yakın bayinizde.
Oh. Arkadaşlar sonunda bindik. Allah Allah.
Sağlam gideceğim. Sağlam basacağım.
Burada arkadaşlar acayip hızlanıyor. Şu demiş şurada bir altı yüz doksanı gördü. Aa, ne yer.
İndirim. Bu indirim ne indirim?
Ana kafam yanıyor.
Trendyol efsane günler geliyor.
Heh. Yamuk yamuk gidiyor.
Başka ürünler ve yenilenen
Hayır.
efsane indirimler seni bekliyor.
Aha, bir şans eseri, şans eseri, şans eseri.
yirmi beş Kasım'daki Trendyol efsane günlere hazır ol.
Şans eseri arkadaşlar.
Türkiye'nin lider lastiği Lassa'dan
En gıcık şey şu yanlarda şöyle duruyor ya, orada çok gıcık oluyorum. Ah, kavga yerine. Abi burada bir sürü lav var. Aa, kafam yanıyor.
Ne?
Geri düzeldim.
Son iki gün. Efsane indirimler için beğendiklerini favorilere ekle. yirmi beş Kasım'ı bekle.
Allah.
Çekenin Kızı yeni bölümüyle yarın Star'da.
Abi. Şu, bu, burasındaki yer en sıkıntı yer. Arkadaşlar oyunun ismini başka yazıyorum. Ha, buraya en sıkıntı yer arkadaşlar. altı yüz on yer. altı yüz on değil.
Bitcoin dünyasına ilk adımını
Ha.
Yarının dünyası.
Aha, bitirdim. Bitirdim. Arkadaşlar şimdi biraz eğlenelim. Şunu al bunu.
Siemens'le sürprizlere her zaman hazır olun.
Home Connect uygulamasıyla uzaktan yönetilebilen, mükemmel kahve kıvamını tek bir dokunuşla yakalayan Siemens kahve makinesiyle her şey kontrolünüz altında. Siemens, gelecek evinizde.
Sahibinden demek
Şöyle en tepeye geleceğim. Videoyu bitireceğim arkadaşlar.
keşfetmek demek. Ne de olsa beş milyon ilan, altmış iki milyon kullanıcı sadece sahibinden nokta com'da.
Evet arkadaşlar, sanırım bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.